Cıvıl cıvıl insanlar da var. Hep böyle güzel güzel bakıyorlar. Neşeye ortak olmak için gelmişler. Hepinizin de ayağına sağlık. İyi ki geldiniz. İyi ki sizler varsınız ki bu güzel an bu kadar keyifli. Ayrıca Mustafa dedi ki abi çok büyük yapmayacağız başkanım dedi. Allah'tan büyük yapmamış. Bir de büyük yapsaydık herhalde bu nişanı herhalde yerde sığdıramış. Çoğunu da davet etmedi. Gelmeyin dedi. Ama öyleyken gerçekten de güzel bir ortam oldu. Evet. Bu güzel anı bize tanık etme şerefine eriştirdiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten her şey gönlünüze göre olsun. Sevginin egemen olduğu, mutluluğun daim olduğu, huzurun içinizde olduğu, birbirinize aşkla, sevgiyle, muhabbetle sarıldığınız güzel bir güne başlangıç edelim istiyoruz. Bu anlamda da buyurun başkanım. Neyse hadi siz takın, biz böyle biz kesiyoruz.
Başkanım buraya bakar mısın?
Peki abi, bak abi. Peki abi.
Asla çıkarmayacağım.
Şu tarafa bakacak önce.
Abi buraya bakar mısın?
Bunu asla çıkarmayacağım.
İbo geliyor senin sen. İşte yanlış.